Boğalar ve yükselen boğalar, sevgili burçtaşlarım hoş geldiniz. Bu videoda şimdi öncelikle Neptün retro hareketindeydi, düz hareketine geçiyor olacak. Bunu konuşacağız ve Merkür Yay burcuna geçiyor. Bundan bahsediyor olacağım. Ee, şimdi sizin için on iki Aralık itibariyle Neptün'ün e, düz hareketine geçmesi, Balık burcuna düz hareketine geçmesi hayatınızda çok önemli bir farkındalık getiriyor olacak. Uzun yıllardır özellikle iki bin on birden bu yana arkadaşlıklarınız, sosyal çevreniz, dahil olduğunuz gruplar, ekipler, projeler, geleceğe dair planlarınız ve hayalleriniz üzerinde ince ince bir dönüşüm yaşadınız. Bu e, bazı insanlar hayatınıza girdi çıktı demek, bazı dostlukların gerçek yüzünü gördünüz demek, bazı ilişkilerin sadece yüzeyde kaldığını fark ettiniz. Bu dönem boyunca çevrenizde aslında kiminle e, yürüdüğünüzü, kimlerin sizinle aynı frekansta olmadığını, kimlerin sizi kullandığını, kimlerin size ilham verdiğini ve kimlerin sizi aşağıya çektiğini defalarca deneyimlediniz. Neptün zaman zaman sizi yanılttı, zaman zaman birine olduğundan fazla değer vermenize neden oldu. Bazı hayal kırıklıkları yaşattı ama tüm bunlar aslında size e, böyle net bir şekilde bir bilinç kazandırdı. İnsanlara aslında adım atarken daha dikkatli olmanızı. Şimdi Neptün düz hareketine geçmesiyle beraber bu aradaki bulanıklık, sis perdesi tamamen aralanacak. Artık kimin dost, kimin sahte, kimin samimi, kimin sadece işine geldiği sürece yanınızda olduğunuzu, olduğunu daha net bir şekilde görüyor olacaksınız. Bu dönemde bazı sosyal bağlar kendiliğinden dağılabilir. Görüşmek istemediğiniz insanların sizden uzaklaştığını fark edebilirsiniz. Bu kötü bir şey değil. Evren sizi yeni bir çevreye hazırlıyor. Zaten görüşmek istemiyorsunuz. Zaten can, sizin zamanınızı alıyor. Bütün negatif enerjisini size aktarıyor. Bunlar artık böyle siz hayatınızdan çıkartmasanız bile böyle kendiliğinden uzaklaşıyor olacaklar. Çünkü e, iki bin yirmi altıda sizin için yepyeni bir toplumsal görünürlük, yeni bir kariyer kapısı ve yeni projeler dönemi başlıyor olacak. Neptün şimdi e, sizin için bazı son temizlikleri yapıyor gibi düşünün. Hayal kırıklıkları gibi görünen şeyler aslında sizi doğru kişilere, doğru projelere yönlendirdi. Aynı zamanda bu dönem hayallerinizle ilgili çok önemli bir uyanışı da getirdi. Belki yıllardır istediğiniz bir şeyin aslında size uygun olmadığını fark edeceksiniz. Belki de bunu istiyordum ama aslında beni temsil etmiyor artık. Benim isteklerimi, hayallerime götürmüyor. Evet, zamanındaki en büyük hayalim belki de buydu. Hayalime gidecek yol buydu ama artık benim hayallerim, hedeflerim değişti diye olacaksınız. Ya da tam tersi uzun süredir ertelediğiniz bir hayal yeniden de canlanabilir. Bu hedefler, istekler konusunda evrenin böyle kalbini dinlemeniz gerektiğini söylediği bir dönem.
Ne istiyorsanız e, mantığınızı tabii ki kenara atın demiyorum ama kalbinizi dinlemeniz gereken bir dönemden geçiyorsunuz. Şimdi Neptün bu alandayken iç ses çok önemlidir. Bir plan, proje, bir fikir, iç, için e, böyle içten bir e, sıcaklık duyuyorsanız, hani e, ben bunu yapmak istiyorum, yani e, ne olacağını da bilmiyorum ama buna çekiliyorum, bunun doğru olduğuna inanıyorum dediğiniz bir şey varsa sezgilerinizi, iç sesinizi dinlemek <clears throat> sizi doğru yola götürebilir. Çünkü Neptün böyle çalışır. Yani böyle bir hissi size verir, daha sonrasında da o hissiyatla beraber ilerlersiniz ve e, öncesinde yol böyle nereye çıkacağını bilmeseniz bile en sonunda iyi ki bu yola girmişim dersiniz. Nisan ayında Neptün Koç burcuna geçmişti. <clears throat> Bununla beraber bilinçaltınızda güçlü bir hareketlenme başlamıştı. Bu e, ruhunuzun en derin alanlarını su yüzüne çıkaran bir dönemdi aslında. Belki geçmişte sizi yoran bir konu geri döndü. Belki eski bir korkunuz tetiklendi. Belki kendinizi ifade etmede zorlandığınız bir alan böyle göründü. Şimdi e, beş Temmuz'da başlayan retro süreci bu kırılmaları daha belirgin hale getirmiş olabilir. Çünkü Nisan ayında Koç burcuna geçti ve beş Temmuz'da da retroya başladı Neptün. Sanki evren sizi içsel olarak temizlemek istedi bu süreçte. Bu nedenle bir parça geri çekilmiş olabilirsiniz. Kendi kendinize kalmak istemiş olabilirsiniz. İnsanlardan uzaklaşmış olabilirsiniz. Kendinizle daha çok vakit geçirme, ev içerisinde olma. Yani yalnızlıktan böyle daha huzur bulduğunuz bir dönem olmuş olabilir. Duygularınızı daha cesurca incelemişsinizdir bir yandan da. Yani böyle hani kendinizi böyle iyimserlikle, aa bunu yaptım böyle oldu değil de bunu yaptığım için bunları yaşadım, böyle yapmasaydım böyle olurdu diye daha böyle sert bir eleştiri tonunda kendinizi e, böyle eskilerle yüzleştirmiş olabilirsiniz. yirmi iki Ekim'de Neptün Balık burcuna geri döndü ve sizi yeniden sosyal çevrenizle, arkadaşlık bağlarınızla ve hayallerinizle yüzleştirdi. Bu dönemi şöyle düşünebilirsiniz aslında. İçsel temizliğiniz bitti, şimdi dışsal alanı düzenleme zamanı dedi size. Kiminle yola devam edeceğiniz, kimle vedalaşmanız gerekiyor, hangi projenin devam edeceği, hangisinin sizi yormaya başladığını, tüm bunlar şimdi daha anlaşılır hale geldi sizin için. on iki Aralık sonrasında neden o kişiden uzaklaştım, neden bu projede enerjim düştü, neden bu işten soğudum sorularının cevabı da çok net bir şekilde alıyor olacaksınız. Bu sonuçlar mantıkla değil de sezgiyle geliyor olacak. O yüzden sezgiye güvenmeniz gereken bir zamandan geçiyorsunuz. Ve Neptün yirmi yedi Ocak'a kadar Balık burcunda düz hareketine devam ediyor olacak. Sizin için arkadaş çevresi ve geleceğe dair planlar arasında son kez bir düzenleme enerjisi anlamına geliyor bu. Bu süreçte bazı ilişkiler tamamen bitebilir. Bazı bağlar güçlenebilir. Bazı insanlar hayatınızdan böyle çıkıp gidebilir.
Bunların her biri aslında kaderin sizi yüksek frekanslı bir çevreye hazırlamak için yaptığı bir düzenleme. Size iyi gelmeyen, arkanızdan konuşan, enerjinizi düşüren kişilerle yollarınız tamamen ayrılıyor olacak. Üzülmemeniz lazım. Bu kişiler zaten ruh yolunda size eşlik etmiyordu aslında. Bazı projeler de kapanabilir ama yerine yenisi gelecektir. Neptün bu alandayken e, kapanan kapılar daha hayırlı kapıları açmak için kapanır. Bu dönemde özellikle kimlerle çalışacaksınız? Hayatınızda kimler kalsın? Hangi insanlar size iyi geliyor? Bunların e, cevaplarını çok daha net bulacağınızı söyleyebilirim. Bu dönemde sizin sezgileriniz çok güçlenecek. Normalde daha somut, daha gerçekçi düşünen bir burç olmanıza rağmen şimdi duygu ve sezgi tarafında inanılmaz bir e, aktiflik, yani böyle inanılmaz derecede sezgileriniz güçlenecek, duygularınızla hareket etmek isteyeceksiniz. Bir kişi hakkında içime sinmiyor dediğinizde bu hissin doğru çıktığını göreceksiniz. Bir projeye dair bu işte bir belirsizlik var dediğinizde kısa sürede gerçeği görüyor olacaksınız. Bu dönemde sanki görünmeyen bir pusula sizi yönlendiriyor gibi bir his oluşabilir. Bu Neptün'ün düz hareketinin hediyesi aslında size. Bazı arkadaşlıklarınızın niyetini, bazı iş ilişkilerinin arka planını, bazı insanların gerçek yüzlerini fark ettiğiniz bir dönem olacak. Ve fark ettiğinizde suçu artık kendinizde aramamanız lazım. Yani ben bu insana niye değer verdim değil. Siz insansınız, insanlara değer verirsiniz, insanlara inanırsınız ama onların kişiliklerinde problem varsa bunu, bununla ilgili sizin yapacağınız hiçbir şey yoktur. Sizin için sadece fark ediş, uyanma dönemi diyebiliriz. Artık o geri kalan onlarla ilgili bir süreçtir. Merkür'e de göz atmak istiyorum. Merkür de Yay burcuna geçecek. on iki Aralık itibariyle iki Ocak'a kadar Yay burcunda olacak. Ee, sizin için derin bir çözülme dönemi anlamına geliyor. Çünkü geçtiği alan ortak kaynaklar, finansal paylaşımlar, eşin, partnerin parası, borç, krediler, vergiler, miraslar gibi parasal konuları yönetiyor olacak. Aynı zamanda psikolojik bağlar, kıskançlık, güven, korku, teslimiyet, böyle cinsellik, mahremiyet temalarını da kapsar. Kasım ayında retro yaptığı için hem para hem de ilişki e, alanlarında e, psikolojik alanda geri dönüşler, yüzleşmeler, yarım kalan konuşmalar yaşamış olabilirsiniz. Belki ilişkilerde konuşulmamış konular yüz, su yüzüne çıktı. Belki birinin gerçek niyetini anladınız. Belki ortak para konusunda bir belirsizlik yaşandı. Belki de eski bir korku içinizde tekrar canlandı. Şimdi e, Merkür'ün düz hareketine geçmesi ve e, daha sonrasında da Akrep Burcu'ndan çıkarak Yay Burcu'na geçmesiyle beraber konular biraz daha netlik kazanıyor olacak. Özellikle ilişki tarafında derin ve dürüst konuşmalar çok önemli. Ne istediğinizi, ne hissettiğinizi, Bu ilişkide size neyin iyi geldiğinin cevaplarını buluyor olacaksınız. Parasal anlamda da düzenlemeler yapabilirsiniz. Bir borcu kapatmak olabilir, bir ödeme planı düzenlemek olabilir, bir yatırım fikrine yönelmek olabilir veya finansal bir krizden çıkmak bu dönemde mümkün görünüyor. İçsel olarak e, en büyük dönüşüm güven teması üzerine olacak ama. Yani kendinize güveniniz artacak, ilişkide daha net bir şekilde ifade etmeye, e, korkularınızla yüzleşip kendinizi net bir şekilde görmeye başladığınız bir süreç olacak. Şimdi ikisini birlikte değerlendirecek olursam Neptün çevrenizi, hayallerinizi temizlerken Merkür ilişkilerinizi ve finansal alanınızı netleştiriyor olacak. Yani dış dünya ve iç dünya arasında e, düzenleme gibi düşünebilirsiniz. Sosyal çevrenizdeki karmaşayı temizleyecek, ilişkideki karmaşalar çözülecek, arkadaşlık bağları ay- ayıklanacak, finansal bağlar güçlenecek. Bu iki transit birlikte sizi çok güçlü bir yeniden yapılandırma dönemine götürüyor aslında. Evren sizden daha güçlü, daha bilinçli, daha seçici, daha kararlı olmanızı ve sezgilerinize güvenmenizi istediği bir süreçten geçiriyor. Benim anlatmak istediklerim bu şekilde sevgili dostlarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.